Şu an karşımda arkadaşım duruyor. Hadi bana yeni kitabınla ilgili düşüncelerini anlat diyor. Düşünceleri, duyguları, karakterleri, olayları sayfalarca yazabilirim ama biri karşıma geçip hadi anlat dediğinde böyle kala kalıyorum. Bu kitap çok özel çünkü çok sevdiğiniz bir işe uzun zaman ara verdiğinizde o işi ne kadar severseniz sevin tekrar başlamak çok zor oluyor. Bu spor olur, yazmak olur. Tekrar başladığınızda acaba eskisi kadar iyi yapabilir miyim diye düşünüyorsunuz. Bıraktığım yer yerinde midir diye kaygılarınız oluyor. İşte ben bu kitabı tüm bu duygularla yazdım. Bu kitap çok özel çünkü konusu çok değerli. Evinde eş, işinde demirbaş, annesinin kızı, kızının annesi. Girdiğimiz tüm rolleri hakkıyla yapmaya çalışan biz kadınları anlatıyor. Herkese, her yere, her şeye yetişme çabaları içinde herkesin boy göstermeye çalıştığı şu dünyada en göstermeye cesaret edenleri ve etmeyenleri çokça güldüreceğini düşünüyorum. Bu arada babaları da unutmadım. Bu süreçte bu kitabı hem anne hem baba gözünden de